Okunacak.
Söz almak isteyen var mı?
Evet.
Sözlerini bitirdikten sonra oylama geçiyoruz. Oylama isim isim.
Divandan bir arkadaş yok.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. Eyyübiye Belediyesi'ne ait iki bin yirmi dört mali yılı bütçesi Eyyübiye Belediye Meclisi'nin yirmi yedi on iki bin yirmi üç tarih ve üç yüz yirmi üç nolu kararı onaylanmış olup Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulmuştur. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on beş on bir iki bin yirmi üç tarih ve beş yüz on dokuz sayılı kararı ile incelenmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen bütçe için komisyonumuz on altı on bir iki bin yirmi iki tarihinde çalışmalarına başlamış ve Eyyübiye Belediyesi iki bin yirmi dört mali yılı bütçesini beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine göre incelenmiştir. Buna göre Eyyübiye Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılı mali bütçesi gider toplam bir milyar altı yüz seksen iki milyon sekiz yüz doksan T L, gelir toplam bir milyar altı yüz seksen iki milyon sekiz yüz doksan T L. Üyeler Ali Samar, Mehmet Acar, İrfan Şehmusoğlu, Eyüp Şengül, Ahmet Boğa, Hakkı Korkmazoğlu, Mahmut Bektaş, Ruken Baran. Mahmut Bektaş ile Rüken Baran'ın şerhleri var. Temsil ve ağırlamaya ayrıca sivil savunma uzmanlığına ayrılan bütçeyi fazla bulduğumuzdan şerh düşüyoruz.
Şöyle söyleyeyim, özel kalem kısmında sivil savunma diye bir alan var. E, on iki milyon yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş bin T L e, görünüyor. Burası tam olarak neyi amaçlamaktadır? E, bu harcama tam olarak nereye gitmektedir? Bunun herhangi bir açıklaması yok. Onun haricinde e, şöyle not alsa, not alsa çünkü benim dikkatim dağılacak yoksa.
Bir saniye Rüken Hanım. Soru cevap gider. Cevap versinler.
Öyle de biz takip edemeyiz, kaçar aradan. Ben hemen cevaplayayım, siz devam edin. Olur mu? Ee,
Sayın Başkan, sivil savunma e, gideri kaleminde otuz bir tane güvenlik personelimiz var. Aylık yaklaşık yirmi iki bin küsür maliyeti var. Bunu yılla çarptığınızda zaten bu rakam bulunuyor. Yani buradaki güvenlik personelinin tamamı sivil savunmanın altında istihdam edildiği için bu rakam var.
Sen özel kalemde dört buçuk ayrılmış, başka bir kalemde de on üç milyon ayrılmış. Ya kavurma, gerçekten kavurma parası, başka hiçbir şey değil.
Düğün salonlarında belediye başkanının kavurmasının parası bu yani. Başka hiçbir şey değil. Yazık, günahtır ya.
Yani bizde bugün yirmi iki bin küsür brüt alan e, güvenlik personelleri, bugünkü maaşlarını söylüyorum. on altı on yedi aralığında mesai yaparsa tabii bu farklı ediyor. E, net maaş almaktalar. on altı on yedi maaş alan bir personelin bize maliyeti yirmi iki bin küsür yirmi üç bine yakın bir rakamdan bahsediyoruz. Bu, bugün şartlarda e, Sayın Meclis Üyem, brüt rakamların maliyeti çok farklı.
otuz dört değil yani.
İşçinin aldığı net rakamdan yola çıkarak buna varamayız.
Biliyorum. Biliyorum.
E, do, memurlar için aynısı geçerli. Bugün devlet memurlarının maaşlarını biliyorsunuz az çok. Yani bir devlet memuru, örnek veriyorum, inşaat mühendisi için söylüyorum. Belediyede çalışan bir inşaat mühendisi otuz beş bin maaş alıyorsa onun belediye maliyeti elli bin üzerindedir. Dolayısıyla bu rakamlar tamamen e, işçi sayıları ve öngörülen maaş zamları hesaplanarak e, oluşturulmuş bütçeler. Yani işçi elli almıyor, bu parayı biz cebimize atmıyoruz.
Bakın ben
Bu para bu kişiler için ayrılmış bir para.
elli küsür, ben de bunu